Afiyet olsun. Halası Aras'a tost yaptı. Yanına da meyve suyu koydum. Onu yiyor. Çatalla anneciğim, çatalla. Bak ben sana ne güzel kestim onları, çatalla ye. Evet, bugün hem hafta sonu olmasından dolayı hem de biraz dinlenelim diye dışarı çıkmayacağız. Dedik ki Aras'a havuz dolduralım. Havuzunu boşalttık. Tekrardan bir daha doldurduk. Tertemiz. Oh. Şimdi benim oğluşum yıkanacak burada, güzelce yüzecek değil mi? Oyuncaklarıyla oynuyor. Ben de bir şöyle üstünden evi süpüreceğim yine. Her yer saç yine. Kırıntılar, saçlar. Bunları toplayacağım. Bugün hava da böyle çok aşırı güzel değil. Kapalı gibi duruyor ama bakalım. Bir yağmur gelecek de. Ne zaman bilmiyorum. Ben şimdi giyindim. Hemen şimdi artık şeye başlayacağım. Süpürgeye başlayacağım. Böyle temizlik moduna da girdim. Aras'cığım babasıyla beraber balkonda. Ben de hemen bir evi süpüreceğim. Aras'cığım kahvenin kokusunu aldı galiba. Havuzdan çıktı şimdi. İçmez şimdi. Ham yap. <laughs> Çok güzel. Güzel mi? Güzel mi?
Ben bütün süpürge işimi falan bitirdim. Her yeri böyle tertemiz yaptım. Bir işte şu kıyafetleri tekrardan katlıyordum. O sırada Aras bayağı bir çıldırdı. En son böyle bana doğru bir kafa attı. <laughs> Dudağım böyle patlayacaktı neredeyse. Yani dudağım bayağı şu anda kızardı ve şişti. Muhtemelen çok uykusu var. O yüzden yapıyor. Bu arada Aras'ın azı dişi patlamış. Onu göstereyim mi? Getir bakalım, dişini gösterelim. Getir. Sol arkadaki azı dişi çıkmış. Zaten köpek dişi çıkıyordu. Sağ alttaki köpek dişimiz. O ikisi aynı anda muhtemelen çok zorluyor şu an Aras'ı. O yüzden bu kadar huysuzlanıyor diye düşünüyorum. Ben de şimdi böyle sallayayım bari dedim biraz. Uyursa şöyle bir en azından 1-2 saat bizim için de çok iyi olacak. Dinleneceğiz. Çünkü sabahtan beri çok yordu hepimizi. Evde durmak istemiyor ama dışarıda bir yağmur sıcağı var. Aşırı bir sıcak var yani. O yüzden bugün dedik ya dışarı çıkmayalım diye. O da herhalde dışarı çıkmak istiyor. Bunalıyor. Saat işte 5, 5.30, en geç 6 gibi. Pazara falan gideriz. Bilmiyorum burada pazar kaçta kalkıyordu gerçi.
Ona göre işte pazara gideriz. Ondan sonra çocuğu biraz parka götürüp eve geliriz diye düşünüyorum. Görümcem şimdi yemek yapıyor. Sağ olsun. Öyle işte. Ben şimdi Aras'ı biraz uyutmayı deneyeyim bakalım. İnşallah uyur. Ama hiç sanmıyorum uyuyacağını. Dudağımın son hali de bu. Maalesef. Uyumuyor. Uyumuyor. Kahkahalar, şeyler. Uyumuyor. Uyumayacakmış. Bakmana gerek yok. Zaten biz içerideyiz. Heh, tamam şimdi dışarıdayız. Aa.
Oo, yağmur.
Yağdı yağacak ya.
Havaya bak.
Here I am, I know it's been a while. I was in denial about my love. Here I stand, I know I walked away. Had to find the person I'd become. You should go back home, go back home, go back home, go.
Günaydın Aras. Anneciğim. Yandan bakış. Tüm pazar boyunca uyudu. Şimdi arabaya bindirirken uyandı. Buranın pazarını biz çok sevdik. Çok güzel. Fiyatlar da ucuzlamış. Biz gelmeden önceki hafta falan bayağı yüksekmiş. Çok ucuza bir şeyler aldık bakalım. Eve gidince hepsini gösteririm size. Evet, biz eve geldik. Şimdi ben hepsini dizdim buraya. Sadece şu an burada görmediğiniz soğan var. Şöyle küçük küçük soğanlardan aldık. Bunun ne kadar olduğunu bilmiyorum fiyatını falan. Çok fazla fiyatlarıyla söylemeyeceğim ama hani kaç lira tuttuğunu en son söylerim. Burada böyle yeşil biberimiz var. Burada kırmızı biber var. Burada domates var. Domates 5 liraydı. Burada yeşil elmamız var. Karnabahar, patates, limon. Burada ilk defa dolmalık kırmızı biber gördüm. Ben hiç bizim orada görmemiştim. Çok güzeller. Bunlardan aldım. Bir de normal dolmalık biber aldım. İkisi de 5'er liraydı bunların. Çilek 20 liraydı kilosu. Kiraz aldım. Kirazın da kilosu 20 liraydı. 4 tanesi mısırın 20 liraydı. Şu yeşillikler, semizotları tanesi 5 liraydı. Burada dereotu ve maydanoz var. Bunlar da 5'er liraydı.
Marul 10 liraydı. Limon da bu arada 10 liraymış. Burada nane var, tere var, yeşil soğan var. Bunlar da 10 liraydı üçü toplam. Burada kabağımız var yeşil. Salatalık 2 liraydı. Çok hoşumuza gitti bu. Burada eriğimiz var. Bunun fiyatını bilmiyorum. Burada kırmızı toz biber. Bunu 5 liraya aldım. Bir de muz aldık. Muz da 10 liraydı. Valla şimdi ben tam net olarak bir hesaplayayım. Bilmiyorum kaç lira tuttu çünkü. Ondan sonra tekrardan söylerim. Evet, toplam aldıklarımızın hepsi 250 lira tutmuş. Çok fazla şey aldık ama bize yani bayağı uzun süre idare eder diye düşündüğümüz için. Çok güzel hepsi. Şimdi ben hemen Aras'a mısırı haşlayacağım. Burada bu arada yemeklerimiz var. Onları da göstereyim. Görümcem gitmeden yemeğimizi yaptı sağ olsun. Böyle çok güzel patlıcan oturtmamız var. Yanında da pirinç pilavımız var. Burada görümcem karnabahar haşlayacak. Eşim de burada soğan haşlaması yapıyor. Bayağı güzel sofrayı donatacağız bugün inşallah. Arasçığım da birazcık keyifsizdi. Şimdi biraz keyfi yerine gelmeye başladı.
Go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong.
Evet, ben bu sebzelikleri hazırladım. Bunları yerleştireceğim. Direkt bunların yeri hazır zaten. Diğerlerini de poşetlerle, saklama kaplarıyla bir yerlere koyacağız. Aras'cığım bir güzel salatalık yedi bakın. Evet, bunlar biber anneciğim. Bunları buzdolabına koyacağız. Evet. Evet, bugünkü soframız böyle oldu. Gerçekten donattık sofrayı. Hepimizin eline sağlık. Hadi. Oo. Hoppa. Oo. <laughs> Yemeğimizi yedik. Soframızı toplayacağız şimdi. Mutfağın hali harap. Şu anda bu mutfak baya baya dağıldı. Mutfağımı toplayacağım. Ama buzdolabına her şeyi yerleştirdik. Sadece şu anda işte şey kaldı. Artan yemekler var. Onlar koyulacak. Birazcık daha bir düzenleme yapmam lazım. Öyle işte, başka bir işim yok. Aras'cığım da bu arada her yerin altını üstüne getirdi. Biz burada yemek yerken o da keyfi çok yerinde, çok şükür uyuduğu için biraz çilek yedi işte. Süt burger yedi falan. O da o şekilde öğününü yaptı çok şükür. Halası tereyağlı pilav yapmış. O kadar sevdi ki, o kadar severek yedi ki. O yüzden çok güzel karnını doyurdu. Enerjisi tavan şu an. Ben hemen şimdi şu yemekleri hemen küçük bir tencere alacağım. Zaten küçük tencereler ama sığmaz yani hepsi. Şöyle muzum var, onu kaldıracağım. Burada bulaşıklarımı yıkayacağım. Çöpümüzü de attık mı bugünkü yemek ve artık mutfak işine son vermiş oluyoruz. Bugün temizlik yaptım.
Bayağı bir yine her yerleri düzenledim, toparladım. Çünkü zor oluyor yani çocukla biliyorsunuz çok fazla dağılıyor. Aras'cığım bir de o bavulları ortalıkta gördükçe sürekli içlerini deşiyor. Onun içindekileri kirli sepetine falan atıyor. Arkasını toplamakla geçiyor günüm yani. Bir yandan çamaşır atıyorum. Ama gerçekten çok güzel. Ben burayı çok sevdim. Bir önceden ben buraya en son 13 yıl önce geldim. O zaman bir tatile gelmiştik ailemle beraber. Ve o zaman çok küçük ve gelişmemiş bir yerde. Ama bu son halini görünce çok hoşuma gitti. Gerçekten Finike çok güzel olmuş, çok gelişmiş. Yapılabilecek çok fazla şey var. Aktiviteniz var. Denize girebilirsiniz. Akşam yürüyüşe bile çıksanız yani mükemmel bir yer. Ben çok hoşuma gitti. Yani eşim dese ki bugün taşınıyoruz, <laughs> hemen gideceğim. Vallahi gideceğim yani, hiç umurumda değil. Bir ağırlık çöktü bana. Şimdi hemen ben bir şuraları toparlayayım. Sonra yine görüşürüz. Biz videomuzu kapatmak için geldik. Aras'cığım birazcık huysuz. Dişine çünkü jel sürdüm. Bugün bir jel aldım Aras için. Hem diş ağrısını kesiyormuş hem de bakalım inşallah dişlerine fayda eder diye düşünerek aldım. Onun da uykusu geldi. Yatacak yer arıyor. Salonda yerlere falan yatmaya başladı. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yeni videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.